Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Orta kalınlıkta. Yumağı da bu şekilde. Şişlerimin numarası 3,5 numara. Evet, haroşadan oluşan ufak bir lastik hazırladım. Modelimiz 6 ve katlarından oluşuyor. Artı 2 ilmek atıyoruz. Modelin arka yüzünden modeli kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Bir sıra ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Modeli arka yüzden bir sıra ters ördük. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğimi de örmeden alıyorum. Bir tane ve 4 tane düz örüyorum. 4 düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeğimi yine örmeden şişime aldım. Yine 4 tane düz örüyorum. 2 tane örmeden alıyorum. 4 ilmek düz örüyorum. Evet, 4 ilmek düz ördüm. Başta olduğu gibi arkadaşlar sonda da bir tane örmeden alıp kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, modelin ikinci sırası da bu şekilde. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sırada örmeden aldığım ilmeğim var. Bu sırada örmüyorum. Yine örmeden aldım. Arada 4 tane düz ilmeğim var. Düz örüyorum.
İpi kendime doğru aldım. Örmeden aldığım iki ilmeği yine örmeden şişime alıyorum. Aradaki 4 ilmeği düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Örmediğim iki ilmeği yine örmeden şişime alıp 4 tane düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Örmediğim ilmeği yine örmeden şişime alıp kenar ilmeğini de ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Evet, bakın bir sıra haroşa oluştu. Şimdi baştaki ilmeği yine örmeden aldım ve sırada örmediğim ilmeğim var. Bu sırada da yine örmüyorum. Örmeden aldım ve 4 tane düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmekleri bu sırada da örmüyorum arkadaşlar. Aynı şekilde yine 2 örmediğim ilmeğim var. Örmeden aldım. 4 tane düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmekleri yine örmeden alıp 4 tane düz örüyorum. Örmediğim ilmeği, tek ilmeğimi de yine örmeden alıp kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım, ipi kendime doğru aldım. Sırada örmediğim ilmeğim var. Yine örmüyorum. İpi arkaya atıyorum. Örmeden alıp ipi arkaya attım. Yine 4 tane düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sırada 2 örmediğim ilmeğim var. Yine örmeden şişimi aldım. 4 tane düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Örmediğim ilmekleri yine örmeden alıp ipi arkaya attım. 4 tane düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Örmediğim ilmeği yine örmeden alıp kenar ilmeğini de ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Evet, baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırada yine örmediğim ilmeğim var. Örmeden aldım. 4 tane düz örüyorum.
Evet, sırada yine iki tane örmeden aldığım ilmeğim vardı. Örmeden alıp 4 tane düz örüyorum. Örmediğim ilmekleri yine örmeden alıp 4 düz örüyorum. Evet, sondaki bir tane örmediğim ilmeği de yine örmeden alıp kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp yine örmediğim ilmeği bu sırada da örmüyorum ve 4 tane düz örüyorum. Bu arada 4 tane düz örgümüz arkadaşlar. Sadece modeli kurarken bir sıra arka yüzden ters örüyoruz. Diğer sıralarımız hep düz. Sadece modeli kurarken bir sıra ters örüyoruz. Evet, yine örmeden aldığım ilmekleri örmeyip 4 tane düz ilmeğimi örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Bir tane de kenarda örmediğim ilmeğim var. Alıp kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bakın burada 1, 2, 3. 3 sıra haroşa oldu. Şimdi modelimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Birinci modeli bitiriyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki ilmeklerin hepsini, örmediğim ilmekler dahil hepsini düz örüyorum. Evet, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar modelimizi bir kez gösterip anlatmış oldum. Modelimiz bu şekilde. Şimdi ikinci modeli kuruyorum. Modelin arka yüzünden dediğim gibi bir sıra ters örüyorum.
Evet, şimdi modelin ön yüzündeyim. Gördüğünüz gibi bir sıra ön yüzde düz örgümüz oldu. Şimdi modeli kaydırıyoruz arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. Modeli kaydırıyoruz. 2 tane düz ördüm. Bakın ortada 2 düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeği yine örmeden şişime aldım. Ve 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ördüm. Yine 2 tane örmeden alıyorum. Bu iki ilmek tam ortaya denk geliyor. 4 tane düz örüyorum. Evet, 4 düz ördüm. Örmediğim ilmekleri ve kenarındaki iki ilmeği 4 düz olarak ördüm. Yine 2 tane örmeden şişimi alıp 2 düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve yine 2 tane düz ilmeğim var. Düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Sırada 2 örmeden aldığım ilmeğim var. Örmeden aldım. İpi arkaya attım ve yine 4 tane düz örüyorum. 4 düz ilmeğimi örüyorum. Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Örmediğim ilmekleri bu sırada da örmeyip aralardaki 4 ilmeği düz örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, sonda da yine 2 düz ilmeğim var. Düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım.
Evet, şöyle bir göstereyim. Birinci sıra haroşamızı yapmış olduk. Bu haroşalar 3 olana kadar arkadaşlar devam ediyoruz. Yine baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırada 2 düz ilmeğim var. Düz haroşa örüyorum. Örmediğim 2 ilmeği yine örmeden şişime aldım. 4 tane düz örüyorum. 4 ilmek düz örüyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp sıradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. İpi örmediğim ilmekleri yine örmeden şişime alıp 4 düz ilmeğimi örüyorum. Yine iki ilmeğimi örmeden alıp 4 tane düz örüyorum. Örmediğim ilmekleri yine örmeden alıp 2 tane düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Kenar ilmeğini nasıl o şekilde örebilirsiniz arkadaşlar. Fark etmez. Zaten dikişe giriyor. Evet, gördüğünüz gibi iki sıra haroşamız oldu. Yine baştaki ilmeği örmeden aldım ve iki tane düz örüyorum. Sırada yine örmediğim iki ilmeğim var. Örmeden aldım. Yine 4 tane düz örüyorum. Örmediğim iki ilmeği yine örmeden alıp 4 tane düz örüyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıp yine iki tane düz ilmeğim var, düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım ve iki tane örmediğim ilmeği örmeden aldım. 4 düz. Örmediğim ilmekleri yine örmeden aldım. 4 düz. Aynı şekilde devam ediyorum.
Evet, sıramı tamamladım. Evet, son sıramızdayız arkadaşlar. Burada örmediğimiz ilmeklerimiz dahil bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Şöyle yine göstereyim. Bakın 3 sıra haroşamız oldu. 3 sıra olana kadar bu ilmeklerimizi örmüyoruz. Toplam 6 sıra örmüyoruz. Ve şimdi son sırada yine ilmeklerimin hepsini düz örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Evet, modeli iki kez gösterip anlatmış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Üçüncü kez kurduğumuzda da modeli şöyle tekrar göstereyim. Bakın burada bir ilmeğim var. Tam burada yine başta nasıl başladıysak o şekilde devam ediyoruz. İkinci ilmeği örmeden alıp yine 4 tane düz örüyoruz. Modelimiz bu şekilde. Şimdi de modeli büyük parça üzerinde göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu. Çok spor bir model oldu. İpim kamerada biraz parlıyor arkadaşlar. Işıktan biraz parlıyor. Normal gri ipimin rengi daha güzel. Böyle altına da tekstil tipi lastik yaptım. Siz hangi lastiği isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama böyle de uyumlu oldu. Çok uyumlu oldu bence. Evet, arka yüzü de bu şekilde. Bu modeli yine hem yetişkin örgülerinde hem çocuk örgülerinde hem bebek örgülerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birçok yerde kullanabileceğiniz hem kolay hem de güzel bir model. Evet, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.